Mars'tan gelen küçük gri adamlar Roswell'e gerçekten düştü mü? Hadi gelin, gerçeklere ve kurgulara birlikte bakalım. Evrende sayısız yaşanabilir gezegen olduğundan, bilim insanları basit dünya dışı yaşamın var olma ihtimalinin yüksek olduğu olduğuna inanıyor. Drake denklemi, galaksimizde birçok uygarlık olabileceğini bile tahmin ediyor. Fakat yıldızlar arası mesafeler doğrudan iletişimi çok zorlaştırıyor. Popüler kültür de bu konuya ilgiyi körüklüyor. Roswell ve elli birinci bölgeyi düşünün. Stephen Hawking bile, öngörülemeyen sonuçlardan korkarak uzaylılarla iletişim kurulmasına karşı uyarıda bulunmuştu. Filmler ve diziler insansı uzaylılar ve tuhaf yaratıklarla hayal gücümüzü harekete geçirmeye devam ediyor. Peki uzaylılar bizi ziyaret etti mi? Kanıtlar muhtemelen hayır diyor ama araştırmalar devam ediyor. O zamana kadar gökyüzüne bakmaya devam edin.